Merhaba arkadaşlar, hücre K T T'sinin cevaplarıyla karşı karşıyayız. İlk sorumuzdan başlayalım. İlk sorumuz hücre çeperi ve hücre zarı karşılaştırma sorusu. Şimdi hücre, çep-, hücre zarını önce bir hatırlayalım. Hücre zarı canlıydı, bütün hücrelerde vardı, inceydi, esnekti, porluydu ve kalınlaşmıyordu. Seçici geçirgen bir özelliği vardı. Hücre çeperi ise ölü, salgı maddesinden oluşmuştu. Büyük geçitleri vardı, tam geçirgendi, sertti, e, ve kalınlaşabiliyordu. Sadece bitki, bakteri ve mantar hücrelerinde görülüyordu. Şimdi sorumuza geri dönelim. Yukarıda hücre çeperi ve hücre zarına ait özellikler verilmiştir. Buna göre hangi özellikler doğru verilmiştir diyor. bir. Hücre çeperi cansızdır. Evet. Hücre zarı canlıdır. Birinci öncül doğru verilmiş. ikiye bakıyorum. Hücre çeperinde geçitler var. Hücre zarında porlar var. iki de doğru verilmiş. üçe bakıyorum. Hücre çeperi bütün hücrelerde bulunur demiş. Hayır, sadece bakteri, mantar hücrelerinde vardı. Dolayısıyla üçüncü öncülüğü yanlış vermiş. dörde bakıyorum. Hücre çeperi tam geçirgen. Evet. Hücre zarı ise seçici geçirgen. O zaman bir, iki ve dört nolu öncüller doğru verilmiş. Cevabımız Edirne olmalı. İkinci sorumuz ise bir şekil sorusu. Şekilde gördüğünüz gibi akıcı mozaik zar modeli verilmiş. Önce X, Y, Z, T'nin ne olduğunu saptayalım. Bakın, X'e baktığım zaman biliyorsunuz ki proteinlerin üstünde ya da yağın üstünde glikoz molekülleri vardı. Bu X yerine glikoprotein, glikoz yazabilirim. Y'ye baktığım zaman çift katlı fosfolipid tabakasını göstermekte. Z ise hayvan hücrelerinde bulunan kolesterolü göstermekte. T ise taşıyıcı proteinler ya da kanal proteini dediğimiz proteinler. Bir hayvan hücresine ait hücre zarı kısımları yukarıda verilmiştir. Bu kısımlarla ilgili bir. T ile gösterilen protein kısmı bazı maddelerin taşınmasını sağlar. Evet, biraz önce de söyledik. Taşıyıcı proteinler bazı maddeleri taşıyordu. iki. X uzantıları hücreye özgürlük verir. X glikoprotein değil miydi? O glikozlar iki hücrenin birbirini tanımasını ya da hücreye girecek çıkacak maddeyi tanımada görev alıyordu. Dolayısıyla her hücrenin kendine ait glikoproteinleri vardı. Yani iki nolu öncülü doğru vermiş. üç. Z kolesterol olup hücre zarına dayanıklılık sağlar. Evet, hayvan hücrelerinde vardı ve hücre zarına özellikle dayanıklılık sağlayabiliyordu. Üçü de doğru vermiş. Dörde bakalım. Y çift katlı fosfolipid tabakası. Evet, fosfolipid tabakasıdır. Hücre zarına esneklik sağlar. Yani bütün öncülleri doğru vermiş. Cevabımız Edirne olmalı.
Üçüncü soru bir ozmotik basınç sorusu. Şimdi bire baktığım zaman grafik yukarıya doğru çıkıyor. Yani ozmotik basınç artıyor. Bu ne demek? Demek ki ya suyu harcamış bu hücre ya da dışarıya su vermiş. Kendinden yoğun bir ortama konulmuş. Yani hipertonik bir ortama konulduğu zaman biliyorsunuz hücre dışarıya su verirdi ve ozmotik basınç yani su alma isteği artardı. ikiye baktığım zaman ikide grafik azalmış. Demek ki ozmotik basınç düşüyor. Bu ne demek? Ya su üretmiş bu hücre ya da dışarıdan su almış. Yani hipotonik bir ortama konulmuş diyebilirim. Buna göre diyor. bir. Hücre ikinci durumda su almıştır. Evet, su almıştır ki ozmotik basıncı düşmüş. Bir nolu öncülümüz doğru. iki. Hücre birinci durumdan kendinden daha yoğun bir ortama konulmuş. Bire bakıyorum, evet ozmotik basınç artmış. Demek ki dışarıya su vermiş. Demek ki kendinden yoğun yani hipertonik bir ortama konulmuş olabilir. İki nolu öncülümüz de doğru. Üçe bakıyorum. İkinci durumda hücre plazmoliz olmuştur. Şimdi üç, e, ikinci durumda hücrenin e, dışarıya su, e, dışarıdan su aldığını biliyorum ve e, ozmotik basıncının düştüğünü biliyorum. E, dışarıdan su alıyorsa turgor durumuna geçer. Plazmoliz olmaz, yani büzülmez. üç nolu öncülü yanlış vermiş. dörde bakalım. Birinci durumda hücrenin emme kuvveti artmıştır. Birinci durumda ozmotik basınç artmadı mı? Dolayısıyla hücrenin emme kuvveti de artmıştır. Peki doğru öncülleri soruyor. bir, iki ve dört nolu öncüller doğrudur. O zaman cevabımız Denizli seçeneği olmalıdır. Gelelim dördüncü sorumuza. Aktif taşımayı sormuş bana. Aktif taşımayı şöyle bir hatırlayalım. Az olan yerden çok olan yere doğru e, enerji harcanarak gerçekleşen küçük madde geçişi olayıydı. Şimdi bana diyor ki deniz suyunda bulunan tek hücreli bir canlı hangi maddeleri aktif taşımayla alabilir? Alabilir dediği için dışarıda az olacak, içeride çok olacak. Şimdi K maddesine bakalım. Dışarıda sıfır virgül üç, içeride sıfır virgül yedi. Eğer bunu alıyorsa K maddesini aktif taşımayla alacak. L'ye bakalım. Dışarıda sıfır virgül iki, içeride sıfır virgül altı. Yine azdan çoğa doğru alacak aktif taşımayla. M'ye bakalım. Dışarıda sıfır virgül sekiz, içeride sıfır virgül iki. Eğer dışarıdan alıyorsa içeriye pasif taşımayla alacak. M aktif taşımayla olmaz. N'ye bakalım. sıfır virgül sıfır bir, içeride ise sıfır virgül bir. E yine azdan çoğa alacağı için yine N maddesini aktif taşımayla alır. Dolayısıyla K, L ve N maddelerini dışarıdan aktif taşımayla alacaktır. Cevabımız Edirne olacaktır.
Beşinci soru. Arkadaşlar burada çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bir bağırsak zarı koymuş sadece. Canlı bir yapı değil. Sadece küçük madde giriş çıkışının olacağını hatırlayın ve eğer küçük madde bile geçiyorsa eşitleninceye kadar bu devam edecektir. Yani büyük madde giriş çıkışı yok, aktif taşıma yok. Şimdi düzeneğimizi inceleyelim. M kolunda nişasta var. Nişasta büyük bir madde. Dolayısıyla N koluna geçemez. Glikoz küçük olduğu için eşitlenene kadar N koluna geçiş olacaktır. Peki N'ye bakalım. N kolunda ise iyot çözeltisi var. İyot küçük olduğu için rahatlıkla M koluna geçecek ve oradaki nişastayı mavi mor renge boyayacaktır. Peki bu yorumları yaptıktan sonra bu deneyin sonunda aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez diye sormuşum. M kolunda nişasta miktarı aynı kalır. Evet, N'ye geçemeyecek çünkü büyük. B. İyot M koluna geçerek nişastayı evet boyayacak. Çünkü iyot küçüktü. M kolundaki nişastayı mavi mor renge boyayacaktı. B de doğru. C'ye bakalım. Kollardaki glikoz molekülleri eşitlenir demiş. Evet, glikoz küçük olduğu için eşitleninceye kadar N koluna geçecekti. C de doğru. E'ye bakıyorum. M kolunun yoğunluğu değişir. M kolundan glikoz N'ye geçmeyecek mi? N'deki de su M'ye geçecek. Dolayısıyla yoğunluk değişecek. Yoğunluk azalacak. Peki D'ye bakalım. N kolu maviye boyanır. N koluna nişasta geçemedi ki maviye boyansın. Dolayısıyla söylenemeyen seçenek Denizli olmalı. Altıncı sorumuz bitki, hayvan ve bakteri hücrelerinde diyor. Hangileri ortak görülür diyor. Şimdi burada dikkat edeceğim şey bitki ve bakteri hücresinde hücre duvarının olduğu. Dolayısıyla büyük madde giriş çıkışı olmaz. Peki o zaman endositoz yapamayacağı için bitki ve bakteri hücrelerinde fagositoz ve pinositoz görülmez. Ama difüzyon ve aktif taşıma bütün canlı hücrelerde görüleceği için bir ve iki ortak olarak görülecektir. Cevabımız Adana olmalı. Yedinci soru bir organel sorusu. Ee, T Y T sınavında çıkabilecek türden bir soru. Ee, çeşitli hücrelerde görevlerin gerçekleştiği organellerin doğru eşleştirilişi aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilmiştir diye soruyor. Şimdi bire bakalım, protein sentezi. Evet, protein sentezi ribozomda gerçekleşiyordu. İki, hücre içi sindirim. Biliyorsunuz sindirim enzimleri hayvan hücrelerinde lizozomda saklanıyordu. Üç, glikoz sentezi demiş. Glikoz sentezi de organel olarak kloroplastta gerçekleşir. O zaman ribozom, lizozom ve kloroplast olmalı. O zaman cevabım Ceyhan olmalı.
Sekizinci soru yine bir bitki ve hayvan hücre farkını soruyor size. Aşağıdaki olaylardan hangisi bitki hücrelerinde görülmeyip hayvan hücrelerinde görülür? Yani buradan anladığım ne? Bitki hücresinde olmayanı bulmam gerekiyor. A'ya bakıyorum. Ribozomda üretilen proteinler Golgi organelinde paketlenir. Golgi hem bitki hem hayvanlarda salgıyı paketliyor. Bu ortak. Protein sentezi için gerekli enerji mitokondride üretilir. B seçeneğinde. Evet, hem bitki hem hayvan hücrelerinde mitokondri vardı. C'ye bakıyorum. Granülsüz endoplazmik retikulumda yağ sentezi olur. Hem bitki hem hayvan hücrelerinde E R kanalları vardı. D'ye bakıyorum. Protein sentezinin fazla olduğu hücrelerde ribozom sayısı çoktur. Bütün canlı hücrelerde ribozom vardı. Bu da ortak. Peki E'ye bakıyorum. Hücre içine alınan besinler lizozom organeli ile sindirilir. Bitki hücrelerinde lizozom yoktu ki. Dolayısıyla cevabım Edirne olmalı. Dokuzuncu soru güzel bir soru. Şimdi bazı olayları vermişim. D N A işlenmesi. D N A işlenmesi deyince ne anlıyorum? Ya hücre bölünecek ya da organel sayısını arttıracak. E, D N A nerede vardı? Mitokondri ve kloroplast ve çekirdekte vardı. Peki peptit bağının kurulması demek protein sentezi demek. Protein sentezi çekirdek içinde olmaz. O zaman çekirdeği eledim. R N A sentezi yine protein sentezi demek. Peki E T S mitokondri ve kloroplastlarda bulunan elektron taşıma sistemiydi. Olayların tümünü gerçekleştiren hücre organelleri. Ribozom olamaz çünkü onda D N A işlenmesi yok. Golgi olamaz, onda D N A işlenmesi ya da protein sentezi E T S yok. Çekirdek olamaz. Evet, orada D N A eşlenmesi var ama orada protein sentezi ve E T S elemanları yok. Peki mitokondri ve kloroplast organeli. Evet, içinde protein sentezi oluyor. Evet, içinde ribozomlar var. Evet, içinde halkasal şeklinde D N A var ve kendini eşleyebiliyor. O zaman cevabım iki ve üç olmalı. Yani cevabım B seçeneği olmalı. Onuncu soruda bir grafik sorusu. Ribozom organelin faaliyeti sorulmuş arkadaşlar. X amino asit, Y ise protein. Demek ki bu hücrede protein sentezi oluyor ribozomda. Bire bakıyorum. Bir de R N A çeşitleri görev yapar. Evet, protein sentezinde m R N A, T R N A ve R R N A görev yapılacaktır. Peki iki, peptit bağları kurulur. Evet, amino asitler ribozoma taşındıkça aralarında peptit bağı kurulacak. Bunu da alacağım. üç. Hücrenin ozmotik basıncını düşürür. Amino asitler birbirine bağlandıkça arkadaşlar dehidrasyon senteziydi, su oluştururdu. Dolayısıyla ozmotik basıncı düşürecek. üç de doğru. Peki dörde hücrenin pH'ını düşürür demişim.
Amino asitleri yok ediyor. Asitliği ortadan kaldırıyor. Dolayısıyla hücrenin pH'ını düşürmüyor, hücrenin pH'ını yükseltiyor. O zaman gerçekleştireni sorduğuma göre bir, iki, üç olmalı. Yani cevabımız B seçeneği olmalı. on birinci soru bir koful sorusu. Koful çeşitleri vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Depo kofulu, salgı kofulu, sindirim kofulu, e, gibi kofullar vardı. Şimdi bakalım X kofulu için demiş ki tatlı sularda yaşayan bir hücrelerde fazla suyun dışarıya atılmasını sağlar. Bu kontraktil kofuldu. E, tatlı sularda hipotonik ortamda yaşayan tek hücreler fazla giren suyu bu kontraktil kofulların kasılıp gevşemesiyle dışarıya pompalıyordu. O zaman X kofulu kontraktil koful olmalı. Y'ye bakıyorum. Y kofulu besin kofulu ve lizozom. Ha, lizozom birleştiyse demek ki sindirim olacak orada. Demek ki Y kofulu da sindirim kofulu. Z'ye bakıyorum. Hücre içinde üretilen büyük maddelerin hücre dışına gönderimi. Hücre dışına gönderiyorsa salgı demek. O zaman bu bir salgı kofuludur. X yerine kontraktil koful, Y yerine sindirim kofulu, Z yerine ise salgı kofulu demem gerekiyor. O zaman cevabım Edirne seçeneği olmalı. on ikinci sorumuz. Şimdi sorumuzu bir okuyalım. Sindirim enzimi üreten saprofit bir mantar. Saprofit mantar, çürükçül mantar dışarıya sindirim enzimi salgılayacak. Sindirim enzimini üretip hücre dışı salgılanmasında aşağıdaki organellerden hangisi görev almaz? Şimdi önce sindirim enzimini üretmesi gerekiyor. Enzimin esas kısmı proteindi. O zaman ilk olarak ribozom görev alacak. B'yi sildim. Daha sonra o protein E R kanallarına verilecek, taşınacak. D'yi de sildim. E R'den parça kopacak, Golgi oluşacak. Orada enzimin son şekli verilecek. A'yı da sildim. Peki daha sonra salgı kofulu oluşarak hücre zarından bu sindirim enzimleri egzositozla dışarıya atılacak. E seçeneğini de sildim. Peki C'ye bakıyorum, sentrozom. Bu olayda e, hücre bölünmedi ki sentrozom görev alsın. Dolayısıyla cevabım Ceyhan olmalı. on üçüncü soruda e, prokaryot ve ökaryot hücrelere ait bazı özellikler vermişim tabloda. Numaralandırılmış kutulara gelmesi gereken doğru bilgiler hangi seçenekte doğru verilmiştir diye sormuşum. Şimdi çekirdek zarı prokaryot yani ilkel hücrelerde, bakterilerde, mavi yeşil alglerde çekirdek yok ki çekirdek zarı olsun. O zaman bir yerine yok demem gerekiyor. İkiye bakıyorum. Ribozom prokaryot hücrelerde de var. Evet, ökaryot hücrelerde de var. Bütün hücrelerde var. O zaman iki yerine var demem gerekiyor.
üçe bakıyorum. D N A. Biliyorum ki prokaryotlarda halka şeklindeydi. Ama ökaryot hücrelerde doğrusal yapıda ve sarmal yapıdadır. Dolayısıyla bire yok, ikiye var, üçe ise doğrusal yapı demem gerekiyorsa cevabım Edirne olmalı. Gelelim on dördüncü soruya. on dördüncü soru on üçüncü, on ikinci soruya benziyor biraz. Hücre dışı sindirim yapan bir hücrede sentezlenen bir enzimin hücre dışında da gönderilmesine kadar geçen sürede görev alan organeller verilmiş ve hangi sıraya göre görev alıyor demiş. Şimdi önce ne dedik? Önce esas kısım üretilecek protein, ribozom görev yapacak. Daha sonra o protein E R kanallarına verilecek ve E R kanallarından parça koparak Golgi oluşacak. Golgi enzimin son şeklini verecek. Salgı kofuluyla hücre zarından egzositozla dışarıya atılacak. Sıralamam gerekiyorsa dört, üç, iki, bir şeklinde olmalı. Yani cevabım Ceyhan olmalı. Gelelim on beşinci soruya. Ee, organel sorusu yine ve olayları anlatan bir soru. Şimdi bir nolu olayı keşfedelim. Karbondioksit su birleşmiş glikoz olmuş. Bu ne demek? Ya bu fotosentez ya da kemosentez. Hmm, bu bir yapım olayıdır. Peki iki, ikiye bakalım. Glikozdan A T P üretilmiş. Bu bir hücresel solunum olayı, katabolik bir olay. Üçe bakalım. Glikozdan polisakkarit üretilmiş. Nişasta, glikojen. Bu bir dehidrasyon sentezidir, bir yapım olayıdır. Peki canlı hücrelerde gerçekleşen bir, iki ve üç numaralı olaylar için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. bir ve üç numaralı olay anabolizmadır. Evet, yapım olayı demiştim bir ve üçe. A doğru. İkinci olay solunumdur. Evet, hücresel solunum olayı. D'ye bakıyorum. üç numaralı olay dehidrasyondur. Çünkü su çıkışı var. Monomerlerden polimerler oluşurken. E'ye bakıyorum. iki numaralı olay sitoplazmada gerçekleşebilir. Evet arkadaşlar, mesela bir fermentasyonsa ya da glikoliz evresi ise evet sitoplazmada gerçekleşebilir. Peki C'ye bakıyorum. bir numaralı olay kesinlikle kloroplastlarda gerçekleşir. Şimdi bir numaralı olay eğer prokaryot bir hücre yapıyorsa fotosentezi, bunu sitoplazmada yapardı. Kloroplastı yoktu. Üstelik bir nolu olaya kesinlikle fotosentez de diyemem. O zaman burada bir numaralı olay kesinlikle dediği için, kloroplastta dediği için C seçeneğimiz yanlış olacaktır. E, cevaplarımız bitmiştir. Bir dahaki K T T'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.